Evet arkadaşlar, herkese selam. Ben Mesut Kurtuluş, yani B sekiz. Flow üç yüz altmışta sürecimin sonuna geldim. Hem O Ses Türkiye'yi gördüğüm hem Flow üç yüz altmışı gördüğüm için, aslında daha doğrusu Türkçe rap'in bu ülkede gelişmesini isteyen, gerçekten bu müziğin emektarı olduğum için izleyiciyi hangisini nasıl değerlendirmeli, bu olaylara nasıl bakacağını görmesi için objektif bir değerlendirme yapmaya karar verdim. Hem de ekstra O Ses Türkiye rap itibariyle beni tanıyan, bana inanan, güvenen insanların da hayal kırıklığı yaşamaması için böyle bir video çekmek durumunda hissettim. Hem prodüksiyon içinden, şu anda okuldayız. Kendi adıma öznel bir değerlendirme yapacağım ikinci etapta da. Bence bu Türkiye'ye katılan bir güzel, bir olumlu bir değer. Her şeyden önce Türkçe rap adına söylüyorum. İki tarafı da görmüş bir sanatçı olarak karşılaştırılması için. O Ses'teki benim sürecimi herkes biliyor. Oraya dair herhangi bir şey konuşmayacağım. Orası da aynı amacı hizmet eden bir yarışmaydı. Piyasaya insanları çıkartmayı denenen bir formattı. Her takımda iki jüri vardı. İki kafa vardı. Türkiye'deki hip hop'un da iki side'ı var. Entertainment side'ı, mutfak side'ı. Batuflex gibi ya da Ati de aynı jenerasyona yakın genç jürilerin yanına. Eskiden beri bu işin içinde olan ve gerçekten yorum yapmayı bilen jüriler yerleştirilmiş. Ben de Khontkar ve Batuflex'in takımındaydım. Şöhret takımında. Ben oluşturduğum B sekiz karakteri dolayısıyla her zaman agresif tarafını savundum Türkçe rap'in. Kendi kariyerimde de, kendi sanatımda da agresif, sinirli ve dar ilerledim. Ben deplasmandayım. İdeoloji olarak, side olarak tek kişilik bir deplasmandaydım. Bir tane şarkımı duyacaksınız buradan. Bu yarışma vasıtasıyla <laughs> beklenti ve ortalamanın çok altında bir puanla elendim. Sonraki aşamada da bir daha geri dönüşümüm olmaması sebebi battle aşamasında sıçmam. Artık sabah saat beş gibiydi ve gerçekten demoralize olmuştum. Olabilir. Zaten on beş yirmi dakikada bir verse yazıp işte bir şeyler denedik. Duruma olan kabullenişim arttıktan sonra hem objektif bir yorum yapmayı hem de kendi yolumla alakalı benden umudu olan insanlara bilgilendirme yapmak istedim. Kendi adıma o güruha bir diss track mantığında yaklaştığım için tabii ki de antipatik bulundum. Tabii ki de olabilir ama zaten şarkı dinlendiği zaman, sizlere ulaştığı zaman her şey net bir şekilde olacak. Tavsiyem, eğer böyle bir yarışmaya katılıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle jürinizi dislemeyin. O güruhu izleyen insanlara dil uzatmayın. Daha çok sistemin içine girip organizasyonu şenlendirmeye çalışın diyebilirim. Zaten şarkının liriklerine odaklanırsanız tüm süreç oturacak. Toparlamam da gerekirse bence güvenilir bir format, desteklenmesi gereken bir format. Ön yargı aşamasında, sıfır noktasında izlemeniz gereken bir prodüksiyon olduğunu düşünüyorum. Büyük geliştirebilir bu entertainment'ı, çünkü sadece rapçi konserlerinden ibaret bir e, rap sahne kültürümüz var ve bence bu kesinlikle gelişmeli. O yüzden ben bu formatın ilk turunda elenmeme rağmen diyorum ki bu format güvenilir bir format. B sekizi seven insanlardan da özür diliyorum ama bunu yapmalıydım.